Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere küçük formlu özel bir domates bitkisinden bahsetmek istiyorum. Domates bildiğiniz gibi arkadaşlar insan sağlığı için çok önemli katkıları olan bir sebze ve ayrıca lezzetli, herkesin mutfağında mutlaka kullandığı sebzelerin başında geliyor. Bugün arkadaşlar biz sizlere küçük yapılı ancak değişik görkemli bir domates çeşidinden bahsedeceğiz. Bu çeşidimiz görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar armuda benzeyen ve sarı armut domatesi olarak geçen, yine ampul domates de deniyor bazı yörelerde. Bu şekilde yetiştiriciliği yapılan ve ülkemizde de yavaş yavaş yaygınlaşan bir domates çeşidi. Esasında çeri domatesi olarak geçen türün içerisinde işte burada da kırmızı çeri yani kiraz domates dediğimiz arkadaşlar küçük yapılı ve gerçekten çok daha fazla lezzetli olan, farklı bir tat ve aromaya sahip olan bir domates çeşidi. Bu çeşidin içerisinde de dediğimiz gibi arkadaşlar armut domates. Bunun yetiştiriciliği diğer domateste olduğu gibi sırık şeklinde yapılmakta. Sırık domates türü ipe gerildikten sonra arkadaşlar yetiştiriciliği yapılıyor ve buradan da ürün elde ediliyor. Bu özel bir tür olduğu için arkadaşlar ve gerçekten görüntüsü itibariyle değişik bir yapıda. Bu nedenle bunu sizlerle paylaşıp bu videoyu hazırlamayı düşündük. Bunun şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi şifalı özelliklerinden biraz bahsedelim. Domates bitkisi genel olarak bazı önemli faydaları var. Şifa kaynağıdır. Ayrıca lezzetli ve herkesin severek tükettiği bir sebze. Bunun lif oranı çok yüksek olduğu için bağırsak sistemine çok büyük katkıları var domates bitkisinin ve haliyle bu küçük yapıda değişik formda olan domates çeşitlerinde de bu oranlar bir miktar daha fazla ve bu özellikleri de daha fazla. Yine vücuda enerji verir ve dinçlik kazandırır. Bu özelliği mevcut. Ayrıca sindirim sistemini çok güzel bir şekilde düzenliyor. Sindirim sisteminin çalışmasına ve bağırsaklarda özellikle biriken kalıntıları atmada çok etkili ve özellikli bir bitki. Doğal bir antioksidan kaynağı, özellikle kırmızı olanlarda arkadaşlar antioksidan miktarı çok daha fazla. Bu nedenle bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kansere karşı koruyuculuk sağlıyor ve yine kanser tedavisinde kullanılıyor.
Diğer bir önemli özelliği arkadaşlar, bu küçük formlu çeri tipi olan domateslerin kolesterolü düşürdüğü biliniyor. Kandaki yağ seviyesini ayarlayarak, kalp ve damar sağlığını koruyarak ve yine kötü kolesterolü düşürerek böyle insan sağlığına önemli bir katkısı bulunmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, bugün de sizlere yine değişik bir domates türü ile birlikte şifalarından bahsettik. Bunun şu anda görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar tohumlarını alacağız ve inşallah üretimine başlayıp fide üretimini gerçekleştireceğiz. Ve bu domatesin de yine yaygınlaştırılması için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışacağız.